Gel. Oh yine bak. Oha çüş tamam dur sakin ol. Ya bu hayvan geçtiği zaman niye böyle oluyor ortalık ya? Devam et, devam et.
Araba kayıyor. İyi yani.
Oo.
Şöyle her şey geçiyor arkadaşlar. Her yerinde karşıda bir şey.
Devam et.
Karşıda bir şey gördün mü?
Hay Allah'ım ya. Oğlum ortalık göl oldu lan. Bu Melih geçince böyle oluyor. Hadi ya, hadi ya. Melih geçince böyle oluyor ya. Melih ne yaptın yine ya? Aynı şey oldu abi ya. Hiçbir araba bu senin araba kadar su getirmiyor ya.
Abi mantığı ne ki?
Bakar mısın buralar göl oldu. Hiç su olmayan yerler göl oldu ya.
Mantığı ne abi olayın? Kol, kolların aşağıda olması mı?
Senin arabanın mantıksızlığı olabilir mi? <laughs> Abi alt taraf çok topluyor geliyor sende ya. Al canım al. Al. Hadi al ileri al. Engin sen burada mısın? Ben arabayı getireceğim diye bekliyorum. Git getir.